Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, Ahmet Emir Koç kanalına hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars gireceğim. Ve en son kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. En son Poco'yu on beş rütbe yapmıştık. Bakalım bu sefer ne yapacağız merak ediyorum. Hadi başlayalım arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bugün Jessie ile oynamayı planlıyorum.
Broken beyond repair.
Bakalım Jessie ile ne kadar bir performans yapacağız. Hadi başlayalım. Arkadaşlar e, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. En kısa zamanda çark videosu ve Poyraz'la oynayacağım.
Time to get constructive.
Bu kadar arkadaşlar. Hayır Poco.
Oh, no, you didn't.
Kaçtı ya. Nasıl kaçtı ya mübarek. Çok güzel kaçtı ama ha. Bana bak Poco, kalbini kırarım şişkelle. Hello. Bakalım Taret nasıl bir performans yapacak. Olsun arkadaşlar, olsun olsun. Artık bir bay bay gidelim. Şu an Jessie'nin biraz rütbesi güçlü olduğundan dolayı bilmiyorum arkadaşlar, az kupa veriyor.
Jess will fix it.
Sen şimdi bir afiyet olsun. Hop hop.
Oh, no!
Aa, kafamı yedim. Oturtturdum ona.
Broken beyond repair.
No no no. Hayır hayır, hakikaten no no no. Yo. Arkadaşlar çok dandik bir performans görüyorsunuz. Kupa düşme challenge arkadaşlar. Şu an eksi bir kupayla zararımız var. Arkadaşlar bir yıldır video atmıyordum. Niye derseniz çünkü...
We can do this!
Pardon arkadaşlar, birden sesim kesildi. Çünkü arkadaşlar telefonum bozulmuştu ve yeni telefon almak biraz uzun sürmüştü. İşte e, videolarım düzgün gelecek arkadaşlar. Like like istemiyorum ama yine de like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Bir de ben yanlışlıkla bir tane videomun ismini ilk videom yaptım. Aslında o espri olsun diye ilk videom iki olacaktı arkadaşlar. Çünkü bir yıl geçti. Ama iki koymayı unuttum arkadaşlar. Bunun için sizden özür diliyorum. Evet, oyunumuza devam edelim arkadaşlar. Ee, arkadaşlar eğer siz de çok Brawl Stars oynuyorsanız, deli gibi Brawl Stars oynuyorsanız siz Sprout gelen karakteri bilirsinizdir.
Say hello to my little friend.
O Sprout denen karakter çok güzel bir karakter. Ve galiba iyi iş yapacak diyorum.
Sen şunu bir ye. Hayır, hayır, ulti çal bana.
<laughs> No, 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 no. <laughs>
Ahmet.
Efendim?
Şimdi bahçeye girebilir misin?
Poyraz. Video çekiyorum.
Videomun ne videosu?
Bildiğimiz video çekiyorum. <laughs> Arkadaşlar şu an video çekiyorum. Poyraz beni sürpriz bir aramayla karşılıyor. Evet Poyraz'cığım.
Ahmet kanka bahçeye giriyor mu?
Brawl Stars'a giriyor mu?
He?
Brawl Stars'a şu video ile sizle kapışırız.
Evet kanka hadi, hadi bahçeye gir.
Ben sana Brawl Stars giriyor mu diyorum.
Olur.
Tam Brawl Stars'a gir hadi, bekliyorum seni. Evet arkadaşlar.
Time to get constructive.
Sağ olsun Poyraz arkadaşımız sürpriz bir şey yaptı. Özür diliyorum sizden. Hadi bakalım onun için modu kuralım. Ah be Poyraz. Evet arkadaşlar devam edelim. Geldi. Ben arkadaşlar burada bo seçmeyi daha çok tercih ediyorum. Hadi bakalım. Arkadaşlar inşallah sesim geliyordur. Bir günde iki video yapmayı planlıyorum ama bu sınavlarla alakalı değişme ihtimali çok ve çok yüksek. Hadi bakalım. Poyraz geliyor lan o. <laughs> Arkadaşlar doğruymuş. Orada bir şey vardı. Parlayan şey. Neyse arkadaşlar devam edelim. Galiba Poyraz ışık ışıl öldü. Arkadaşlar ulti doldurmak ne kadar uzun sürüyormuş be. Devam edelim. Ki bak totem tek yiyecek bakın. Bakın yedi. <laughs> Tek yedi. Poyraz ışık ışık öldüremez. Poyraz ışıl ışıl. Evet sekiz bit buraya doğru oğlum. <laughs> Beyinsiz. Arkadaşlar e, ıssız şelaledeki botlar birazcık daha kuvvetli olduğundan dolayı ben burayı daha çok tercih ediyorum. Çünkü ama bot dedik yani. Arkadaşlar nazar değdi.
Hmm, evet ölmüş. Aha yazıyor. Aha. Ne yazıyor acaba? Kesin P U B G'ye girelim diyecek. Ben de diyeceğim ki arkadaşlar olmaz. <laughs> Hadi bakalım ne yazıyor adam. Tamam falan mı yazacak? Arkadaşlar hala bekliyoruz. Ne yaptı bu ya? Ah be Poyraz, ah be Poyraz. Ne yazdım be oğlum ya? Hmm. Hala yazıyor. Bunu yazdı. <laughs> Poyraz ışık gel buraya oğlum. Poyraz ışık ışık. Aa geldi bizim velet. Evet arkadaşlar şu an devam ediyoruz. Birkaç maç daha girelim. Ve videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. Yavaş yavaş videonun süresi artacak arkadaşlar. Bazen yarım saat, bazen kırk beş dakika yapacağım videolar arkadaşlar.
Fight for peace.
Yeni yeni alışıyorum ben videolara. Ondan dolayı sizden özür diliyorum. Ben şunları bir dağıtayım şöyle şunları. Arkadaşlar ne daldılar? Tövbe station, tövbe station. Hoş. Bakın şimdi bir gerizekalılık yapacağım. Evet arkadaşlar kafası patladı. Hmm.
I fight for my ancestors.
Merhaba. <laughs>
Ah! We must fight for peace. Ah! I am guided by the spirits. Ah!
Let's go.
Live strong as the mountains.
Arkadaşlar ya.
It's time to level up.
Like atmayı unutmayın.
I am guided by the spirits.
Hadi bakalım. Jackie miydi o? Evet, bir velet sandım. Arkada motorun kafasına kaldı öldürdü. Canım çok gitti. Mal öldü o.
The spirits are calling my name.
Ya Poco ölmemiş. Poco Gold Loco ölmemiş. Aa. Arkadaşlar kupa düşme challenge devam ediyor.
I fight for my ancestors.
Bakalım kaç kupa gitmiş. beş yüz otuz beş iken yirmi sekiz kupa gitmiş arkadaşlar. Ve yedi kupa gitmiş. Geçmiş olsun.
We must fight for peace.
yedi kupa girdi bize. Hayır. Devam edelim. Bir dahaki savaş topu girip bu videoyu sonlandıralım arkadaşlar.
We must fight for peace.
Double ball kapışıyor.
Spirits are calling my name.
Allah. Ya o mal gibi double ball'ya kapıştırdık ya aman. Ben yeniyordum ya. Gerizekalı onu alsana. Bu da mübarek Poyraz'ı sıkıştırdı. Aa. Ana. Hesaplaşmaya kaldık. Baba. <laughs> Bizi çatır çatır doğrar aman. Çıtır çıtır doğrar. Enes Batur çatır çatır. Enes Batur çatır çatır haldır huldur. Ben de gerizekalı gibi hala buraları kontrol ediyorum. Arkadaşının yerini gördüm. Şurada bir gerizekalı Rico var. Yedi yüklü. <laughs> İkisi de öldü. Ben yedi yüklüyüm.
Fly like an eagle.
Vay, hadi ya. İngilizce on. <laughs> Aynı anda öldü. <laughs> Hayır.
Patience is the key.
Kış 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 kış. Oturtturdum mayna.
Nerede bu geri zekalı? Mal vursana <laughs> ya. Evet arkadaşlar. Dokuzuncu olduk. Evet, dokuzuncu olduk. <laughs> Altı, altı, dokuz aldık. Pardon arkadaşlar.
I am guided by the spirits.
Hadi ben mas kapmaca girelim. Ben El Primo alacağım.
Primo! For pain and for glory!
Hadi bizim Poyraz ışık ışıl. Pırıl ışıl ışıl. Arkadaşlar bende şöyle bir problem var. Ben ne diyorsam onu içimden tekrardan tekrar etme bir huyum var. Ve bu huy bazen o içimden dediğim şeyi dışımdan dememe yardımcı oluyor. Ya mal mısınız kurban olduklarım ya.
For pain and for glory!
Oynamayı bilmiyorlar ya. Şimdi gidip onları amına koyayım. Amına koyayım. Ayı geldi, ayı geldi, ayı geldi. Olur geldi, olur. Aman. Dal onların içinden geç. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz videomuza. Bu son oyunumuz olacak. Primo time. Selamun aleyküm adına. Ya gerizekalı Rosa ya.
For pain and for glory!
Mal ya. Onu da El Primo is killer'da. Coach please. Ya arkadaşlar kaybettik bu maçı ya. yedi kupa artı yedi kupa on bir kupa, yani üç kupa zarardayız arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Görüşürüz arkadaşlar.